Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Hamd alemlerin Rabbına, salavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli dostlarım. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle çok güzel bir formül paylaşacağım. Ben bunalımdayım, psikolojim bozuldu, kalbim daralıyor, hayattan zevk alamıyorum. Değerli dostlarım, gerçekten hayat çok kısa, bırakın hayattan zevk almayı. Zaten Allahu Teala her insanı bir alem olarak, bir dünya olarak yaratmış. Ondan dolayı diyorum her gün, daha doğrusu her videomda belirttiğim bir cümle var. İnsanoğlunun kalbi eğer mutlu olursa, huzurlu olursa zaten dünyası da cennet, ahireti de cennete döner. Değerli dostlarım, fazla uzatmak istemiyorum. Bugün ben bunalımdayım, psikolojim bozuk diyen kardeşlerim için küçücük bir formül paylaşacağım. Aa, ne yapmamız gerekiyor? Diyelim ki kalbiniz daralıyor, hayattan zevk alamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Her yemeğinizi yaptığınız zaman devamlı bütün yemeklerinizi İhlas-ı Şerif okuyarak yapacaksınız. Abdestli bir şekilde. Nasıl cep telefonlarımıza ve elektronik eşyalarımıza virüs bulaşıyorsa insanoğlu da bedeni, ruhu yabancı madde kabul etmediğinden dolayı tabii ki ben kendi nefsim adına konuşuyorum değerli dostlarım, asla sizi tenzih ediyorum. Sadece ve sadece kendi nefsim için konuşuyorum. Biliyorum hepiniz çok özel, çok değerli insanlarsınız. Bundan kesinlikle şüphem yok. Hiçbirimizin bedeni genelde yabancı maddeler kabul etmiyor. Yani bunalmamızın, psikolojimizin bozuk olmasının birinci nedenlerinden biri vücudumuza ve bedenimize virüsün bulaşması. Yani ben virüs derken bu e, maddiyattan bahsetmiyorum. Mesela e, diyelim ki bir günah işlediniz. Bu otomatikman sizin ruh dünyanıza, kalbinizi yavaş yavaş sıkmaya başlıyor. Şimdi bu bunalımdan ve psikolojiden en kısa zamanda e, kurtulmanın çok basit bir yolunu size göstereceğim. Ne yapmamız gerekiyor? Yemek yaparken, mesela eşiniz, çocuklarınız eğer ki sözünüzü dinlemiyorsa bu formülü aynen onlar için de uygulayabilirsiniz. Abdestli bir şekilde e, İhlas Suresi okuyacaksınız bitinceye kadar. En kısa zamanda bir hafta içerisinde, bir ay içinde tamamıyla psikolojimin düzelmesini istiyorum diyorsanız o zaman gece gündüz sayısız bir şekilde kesinlikle sayı tutmadan İhlas Suresini okuyacaksınız. Zaten adı üzerinde İhlas. Okuyanı kesinlikle ihlaslı yapar. Günden güne her gün yavaş yavaş Allahu Teala'nın izniyle, bereketiyle, keremiyle kendi ruh dünyanızın nasıl değiştiğine şahit olacaksınız. Dediğim gibi ayet-i kerime olduğundan dolayı mutlaka ve mutlaka abdestli bir şekilde okumanız gerekiyor.
Kalben e, okuyabilirsiniz. Eğer ki ezbere bilmiyorsanız zaten çok kısa bir süre, oldu, e, süre olduğundan dolayı en fazla ezberlemeniz on beş dakika veyahut da bir günü alabilir değerli dostlarım. Bunu okuduktan sonra ruhunuzun nasıl düzeldiğini, aşkla, şevkle nasıl ibadet ettiğinizi, bu psikoloji denilen baş belasından, bunalım denilen baş belasından nasıl kurtulduğunuza inanılmayacak derecede şahit olacaksınız. Ve ayrıca başka bir sırrı, tabii ki İhlas Suresinin kendine göre belirli binlerce sırrı var. Gözden görülmeyen, gözden görülen tarafları var. Bunu sadece okuyan kişiler var. Eşiniz diyelim ki çocuklarınız sözünüzü dinlemiyor. Bu şekilde de yemek yaparken yine İhlas Suresini okuyarak çocuklarınızın, eşinizin diyelim ki kumar oynuyor, Allah muhafaza, e, zinaya bulaşıyor, kadın kız peşinde dolaşıyor. Aynı şekilde çocuklarınız sözünüzü dinlemiyor, devamlı sözünüze karşı geliyorsa yine aynı şekilde İhlas, e, İhlas Suresini okuduğunuz zaman hem çocuklarınız hem eşinizin gerçekten e, ahlaken ne kadar düzeldiğine, ne kadar temiz bir yol seçtiğine şahit olacaksınız. Değerli dostlarım, dediğim gibi sayı tutmayacaksınız. Sayısız bir şekilde bunu abdestli olarak okuyacaksınız. Ee, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Bu duaları okurken benim için de dua etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.